Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere kuş yemliği yapacağım. İlk önce tornavidamızı şöyle ısıtıyoruz. Isıtalım. Tamam. Şimdi şuradan delelim. İşte tam olarak böyle. Şöyle çıkaralım. Şöyle. Ay. Sokamadım ben şu anda. Şöyle sokmaya çalışıyorum. Neden girmiyor? Heh, girdi. Şöyle ipi bağlayıp çekiyoruz. Ve işte
Diğer tarafını da yapıyoruz.
böyle.
Diğer tarafını da düğüm yap. Aynı şekilde böyle olacak.
Ve son hali böyle.